Kimler böbrek nakli olabilir sorusunun aslında daha doğru sorulması gereken şekli kimler böbrek nakli olamaz? Çünkü hastaların büyük bir kısmı böbrek nakli olabilecek durumdadır. Diyalizde hayatını sürdürebilen pek çok kişinin nakil sonrası da sağlıklı hayatlarını sürdürebilmesi mümkündür. Ve nakil herkes için daha sağlıklı tedavi yöntemidir. Böbrek nakli olamayacak grubu saymamız gerekirse bunlar özellikle kanser hastalığı olmuş ve beş yılı geçmemiş, tamamen tedavi olmamış kişiler. Ee, bu hastalar ağır kalp hastalığı ama çok ciddi kalp hastalığı yüzünden ya kalbin iyi pompa görevi yapamadığı ya da kalp damarlarındaki tıkanıklık yüzünden ameliyat stresini kaldıramayacak durumda olan kişiler ve aktif enfeksiyonu bulunan kişiler. Aktif enfeksiyon dediğimiz zaman tüberküloz yani verem hastalığı olabilir, hepatit olabilir ya da vücutta başka bir hastalığı olabilir. E, bu hastalık iyileşmediği takdirde e, nakil yapılması mümkün değildir. Genelde e, toplumda sorulan bazı sorular var. Benim yaşım ileri, nakil olabilir miyim? Bu sorunun yanıtı yaşınızdan çok sizin vücudunuzun fiziki yaşı önemli. Ee, ben daha önce seksen yaşında nakil olmuş birini de biliyorum ama her sabah kalkıp kilometrelerce koşan biriydi. Ee, nakilin diğer bir sorusu, ben şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım, nakil olabilir miyim? Evet, bu grup kişiler de nakil olabilir. Zaten böbrek yetmezliğinin en önemli sebeplerinden biri tansiyon ve şekerdir ve şu an diyalize giren hastaların üçte biri zaten tansiyon ve şeker hastası. Bu kişiler aynı şekilde sağlıklı nakil olabilirler ve tansiyon şekerin düzenli kontrolüyle onlar da nakilden sonra uzun sağlıklı bir hayat yaşayabilirler. Bir diğer soru, ben hepatit hastasıyım. Hepatit B var, hepatit C var, nakil olabilir miyim? Evet, hepatit B ve C hastaları da nakil olabilir. Ancak eğer karaciğerleri ileri düzeyde hepatitten etkilenmediyse.